Merhaba arkadaşlar. E, biliyorsunuz Red Dead Redemption ikinin Türkçe yaması çıktı, ikinci sürümü. E, yalnız bu sürümle birlikte bir sorun yaşadık. Türkçe karakter sorunu yaşadık ama bunu genelde crackli kullananlar yaşadı. Orijinalde böyle bir sorun görünmedi. E, crackli olan veya orijinalde de yaşayan varsa vermiş olduğum dosya ile bu sorunu çözebileceksiniz. Açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Arkadaşlar ben dosyayı indirdiğinizi varsayıyorum. Bu şekilde bir arşiv dosyası gelecek. İçerisinde R D R iki exe dosyası var. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, oyun klasörünün, yani oyunun kurulu olduğu yeri açıyoruz. Bu R D R iki dosyamızı, exe dosyamızı sürükleyip bırakıyoruz. Daha sonra hedefteki dosya ile değiştir diyeceğiz. Ama siz yine de değiştirmek istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Yedeğini alabilirsiniz istiyorsanız, bir sorun yaşarsanız diye. Ben bir sorun yaşamadım ama size gene de tavsiyem aslında şöyle yapalım. Şunun sonuna bir old diyelim, eski olsun. Biz bunu direkt sürükleyip klasörün içerisine atalım. En azından hiçbir şey değişmesin. Sorun yaşarsanız bile geri dönüşü olsun. Evet, şimdi benim sürümüm otuz üç on bir. Bunu açıyorum ama açmadan önce yönetici olarak açacaktık. Unutmayalım. Daha sonra tamam diyoruz ve oyunumuz otomatik olarak açılacak ve Türk karakter sorunu sorunu olmayacak. Ve bakalım bir sorun var mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tamamıyla düzelmiştir. Kutucuklar kalktı. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.
I got the mojo deals, we been tripping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.